Badiş.
Efendim.
Şimdi bugün ne yapacağız?
Tabii ki de kırmızısı domatesi toplayacağız.
Bakalım mı kırmızı domatese?
Evet. Şu domatesler daha kırmızılaşmamış.
Göster bakalım.
Şurada
Wow, harika görünüyor. Peki başka?
başka şuradaki biberi sanıyorum.
Hmm, bence de. Artık koparılabilir. Şimdi koparmaya hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım.
İlk önce domatesi. Oh! Düştü. <laughs>
Biberi de kopar.
Biber. Şurada kardeşini görüyorum biberin.
Kardeşi daha çok küçük, koparmaya hazır değil.
Evet.
Peki domatesi ne yapacaksın?
Domatesi ham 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 yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Hepimiz mi?
Hı hı.
Bence yetmez hepimize.
Doğrarız. Ha? Hmm. Yedim.
Öyle mi? O zaman
Bye bye.